Ayakları direkt alıyorsun. Evet arkadaşlar. Öncelikle oturma pozisyonunu söyleyeceğim. Refleksolog otururken danışan biraz daha yukarıda olması lazım. Dizlerinin üstünde olması lazım ayakları. Danışanın omuzları biraz aşağıda olması lazım. Ve eli rahat, yani omuzlarıyla ve kollarıyla çalıştığı için elinin rahat çalışabilmesi için omuz biraz aşağıda olması lazım ki refleksolog rahat çalışabilsin. Şu pozisyon çok iyi. Yani şu anda benim kollarım, kol pozisyonum, oturma pozisyonum ve el pozisyonum tam doğru. Biraz dediğim gibi ayakta. Bu ayak aslında ayağı dizinizin üstüne de alabilirsiniz. Ama bazı danışanlar işte dizlerinin üstünde diye ayağı işte rahatsız ettiğini düşünerek kendisi rahatsız oluyor. Önemli olan burada hem bir refleksolog hem de karşıdaki danışanın çok rahat olması lazım. Çünkü sonuçta bize rahatlamaya gelecek o kişi. Onun rahat olması için bizim kendimizin de çok rahat olması lazım. Yani sakin olmamız lazım, gergin olmamamız lazım, uykumuzu iyi almış olmamız lazım, kafamıza bir şeyler takmamamız lazım. Mesela işte akşam ne yemek pişireceğim ya da akşamki dizide şu vardı bu vardı falan diye. Yani direkt danışana şey olmamız lazım, kanalize olmamız lazım. Ve onu rahat ettirmek için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Çünkü bizdeki olumsuz enerji ona da geçiyor. Bir enerji akışı, bu hormonal dengelerden bir enerji akışı sağlanıyor. O yüzden öncelikle buna çok dikkat etmemiz lazım. Sağ ayaktan başlıyoruz. Önce ayakları rahatlama ve gevşeme pozisyonuna alıyoruz. Sakin ol, sakin, gevşe. Öncelikle sağ elimiz topuğumuzda bu aşil tendonunu, topuğumuzdaki aşil tendonunu sıkıca kavruyoruz. Buraya hakim oluyoruz yani ayağı şu anda yakaladım, ayağa hakimim. Sol elimizde parmaklarımızın üzerinde şu şekilde tutuyoruz elimizi, şu şekilde. Yani tutuş pozisyonu şu arkadaşlar. Sağ elimiz aşil tendonunda, ayağa hakimiz. Sol elimizde ayağın parmaklarının üzerinde parmaklara hakimiz. Şimdi öne, şu aşil tendonunu rahatlatmak için öne, arkaya. Bana göre öne, yani artık nasıl şey yaparsanız. Öne, arkaya, öne, arkaya, öne, arkaya. 4 kere. Bütün işlemleri 4 kere yapıyoruz. Burada amaç şuradaki aşil tendonundaki kasları rahatlatmak, gevşetmek. Çünkü birçok hormonlar, hormonal bezler bu aşil tendonundan çıktığı için, yani şu topuk rahatladığı zaman burada birçok sinir var. Rahatladığı zaman kişi de rahatlıyor. Ondan sonra elimizle ayağın üstünü tutup sola, sağ, Sola, sağa, 4 kere yine sola, sağa, sola, sağa çeviriyoruz. Bu da yine rahatlatmak amacıyla. Ondan sonra rotasyon başlıyoruz. Döngü, rotasyon yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Ondan sonra sağ tarafa 1, 2, 3, 4. Rotasyonu da bitirdikten sonra ayağımızın şey olması lazım, ılık olması lazım, soğuk olmaması lazım. Rotasyonu da bitirdikten sonra ayağımızı ısıtmak için çamaşır sıkma yöntemi diyoruz biz buna. Şu şekilde ayak kemerini kavrayarak şu şekilde uygulama yapıyoruz. Şurada omurilik yani bel sinirleri geçtiği için şu metatarsal kemik deniyor buraya. Metatarsal kemiğin üzerinde bütün omurilik sinirleri olduğu için tam orta bel bölgesinde birçok organa giden sinir var burada. Özellikle üst batın ve alt batınına giden sinirler var. O yüzden o sinirleri rahatlatmak ve gevşetmek için şu şekilde gevşeme ve rahatlama hareketleri yapıyoruz. Ondan sonra tek tek aynı ayağa yaptığımız gibi parmakları tek tek rahatlatıyoruz. 1, 2, 3, 4. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Bütün parmakları öne, arkaya, sağa, sola. Rotasyon yaptırıyoruz. Aynı ayağımızı yaptığımız gibi. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Ondan sonra tekrar ayağımızı gevşetiyoruz ve ayağımızın, kendimizin, danışanımızın gevşediğinden emin olmak için ellerimizin şuralarıyla, ellerimizin şuralarını ayak aşık kemiğine yerleştiriyoruz ve şu şekilde sallıyoruz. Şöyle. Bakın biraz evvel arkadaşın ayağı sertti ve gergindi. Şu anda gevşedi, yumuşadı. Ayağın yumuşadığını anlamak için bu şekilde böyle sallayarak ayağımızı şöyle şu şekilde ayağımızı sallayarak gevşediğinden emin oluyoruz. Ve ondan sonra uygulamaya başlıyoruz. İstersen burada böl.